Test 39 soru 1. Yukarıda verilen kenar uzunluğu A santimetre olan bir kare alt tarafından ve sağ tarafından B santimetre uzatılıp yeni bir kare elde ediliyor. Oluşan yeni karenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi aşağı doğru B santimetre ve sağa doğru B santimetre uzatıldığı zaman arkadaşlar bakın şurası ne yapacaktır? A artı B kadar yapacaktır. Ve şurası da gene A artı B kadar yapacaktır. Bu durumda karenin alanını arıyorsak bir kenarının karesi olacaktır. Yani A artı B'nin karesi olacak. Cevabımız C seçeneğidir. Test 39 soru 2. N tane 2 üssü n'in çarpımının 2 tane 2 üssü 2n eksi 2'nin toplamına oranı 16 olduğuna göre n'in pozitif değeri kaçtır? Şimdi n tane 2 üssü n'i çarpıyorsak arkadaşlar şöyle çarpıyoruz. Kaç tane? N tane. Şöyle n tane var. Bu durumda şu anlama gelir bu. 2 üssü n'in n kuvveti demek olur. Üssün üssü çarpılırdı üslü sayılardan biliyoruz. Bu ne olur? 2 üssü n kare olur. Şöyle parantezi alıyorum ki karışmasın. Daha sonra bunu ne yapacakmışız? 2 tane 2 üssü 2n eksi 2'nin toplamına bölecekmişiz. Bu ne yapar? 2 tane 2 üssü n'i toplayalım arkadaşlar. Şöyle bir tane, bir tane daha toplayacakmışız bunu. Bu durumda bir tane bundan bir tane bundan ne yapar? 2 tane yapar arkadaşlar. 2 tane 2 üssü n eksi 2. Bunun da üssü 1 olduğu için çarpmada üsler toplanırdı. 2 üssü n eksi 1 olur. Şimdi bunları birbirine oranlayacağız. Payın üstünden paydanın üssü ne yapılırdı? Çıkarılırdı. Yani 2 üssü n kare eksi 2n artı 1 olur. Bunun sonucu 16'ymış. Yani 2 üssü 4'müş. Şu ifade arkadaşlar n eksi 1'in karesidir. O zaman n eksi 1'in karesi eşittir 4 olacak. Tabanlar eşitse üstler eşit olurdu. Hangi sayının karesi 4 yapar? Tabii ki 2'nin yapar. Pozitif değerini sorduğu için n buradan 3 yapar. Cevabımız A seçeneğidir. Test 39 soru 3. Yukarıda birbirine eş iki daire dikdörtgen içine çizilmiştir. Dikdörtgenin kısa kenarı x ve iki dairenin merkezleri arasındaki mesafe 2x bölü 3 ise dikdörtgenin alanının x cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kenarı x'miş ve iki merkez arasındaki uzaklık da arkadaşlar 2x bölü 3'müş. Bize neyi sormuş? Dikdörtgenin alanını sormuş. Kısa kenarını biliyoruz zaten. Bir de bize ne lazım? Uzun kenarı lazım. Şu anda gördüğümüz dairenin bakın x nedir? Bu dairenin çapıdır aslında. O zaman şuradaki mesafe yarı çapı olur.
Çapın yarısıdır. X bölü 2. Aynı şekilde şurası da yarı çaptır. Yani x bölü 2'dir. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı bakın şunların toplamı olacak. Yani x bölü 2 artı 2x bölü 3 artı x bölü 2. Bu uzun kenar. Kısa kenarda x olduğu için çarparsak alanını bulmuş oluruz. Devam ediyorum şuradan. X çarpı, bakın paydalar eşit olduğu için x bölü 2 ile x bölü 2 toplarsak x yapar. Artı 2x bölü 3. Bunda paydasını 3 ile eşitlersek x çarpı şuradan 3x olur. 2x ile topladık 5x bölü 3 yapar. Yani 5x kare bölü 3'tür. Cevabımız D seçeneğidir. Test 39 soru 4. Yukarıda verilen şekilde boyalı bölge karedir. ABA, CD, B olduğuna göre CEBF dikdörtgeninin çevresi A ve B cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bu bir kare olduğunu, dikdörtgen olduğuna göre ve içindeki boyalı bölge de kare olduğuna göre arkadaşlar, ben şu karenin bir kenarına x dersem o zaman şurası da x'tir, karşısı da x'tir ve şu bölümlerin her birisi de nedir? X'tir. Şimdi çevreyi aradığımıza göre burayı biliyoruz x, burasını da biliyoruz x, şu kısım a, o zaman şurayı bulmamız lazım ve bir de şurayı bulmamız lazım. Bu durumda ne yapar burası arkadaşlar? Bakın şuraya kadar zaten b'ydi. Bu kısım x olduğuna göre o halde buraya ne kalır? B eksi x kalır. Şurası da a eksi x kadar olur. Çevreyi bulmak için bütün kenarları toplarız. Bu durumda FC'den başlıyorum. X artı B eksi x artı A. Şunları yazdım bakın. Daha sonra BE'den devam ediyorum. Artı x artı DE yani A eksi x artı CD yani B. Şimdi bakın artı x eksi x 0 oldu. Artı x eksi x 0 oldu. Burada 2 tane B var, 2 tane A var. O halde çevre 2A artı 2B demektir. Cevabımız C seçeneğidir. Test 39 soru 5. Yukarıda verilen şekil iki tane karenin birleştirilmesiyle oluşmuştur. Küçük karenin bir kenarının uzunluğu B birim ve büyük karenin bir kenar uzunluğu A birim olduğuna göre boyalı alanın A ve B cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi küçük karenin bir kenarı B'ymiş arkadaşlar. Bu durumda şuralar hep ne yapacak? B yapacak. Karede köşegen ne yapardı arkadaşlar? Alanı iki eşit parçaya bölerdi. O zaman şu küçük karedeki boyalı alan karenin alanının yarısı kadardır. Bu böyle bir dursun. Daha sonra ben şurayı şöyle uzatıyorum bakın. Şurada bir tane dikdörtgen elde ettim. Burası tamamen boyalı alan zaten. Bir kenarı A'ydı. Karşısı B olduğu için burası da B yapar. O zaman buranın alanı nedir? A çarpı B'dir arkadaşlar.
Bunu da ekliyorum boyalı alana. Artı diyeceğim. Kaldı şurası. Şimdi karşısı zaten A kadardı. Bunun tamamı A olduğu için şuraya kalan ne olur? A eksi B olur. Dikdörtgenin köşegeni de alanı iki eşit parçaya böldüğü için ne yapacağım? Ben şu dikdörtgenin alanını bölüp 2'ye böleceğim. Alanını bulup 2'ye böleceğim. Bu durumda A çarpı A eksi B bölü 2 olacak. Şimdi şuradaki işlemlerimizi yapalım. Bunun paydasını 2 ile eşitlersek B kare artı 2AB artı şu A'yı çarparsak A kare eksi AB bölü 2 olacak. 2AB'den bir tane AB çıkarsa bakın şurası şöyle oldu. A kareyi başa aldım. Artı AB oldu. Artı B kare bölü 2 oldu. Bu durumda cevabımız B seçeneğidir.